Eşref Rüya otuzuncu bölüm fragman analiz. Eşref'in bulunduğu yere bir saldırı olmuş, Eşrefler kaçırılmıştır. Nisan ise Eşref için endişelenmektedir. İhtiyar eve çökmeye çalışmaktadır. Ama buna izin vermeyecek tek kişi Eşref'tir. Tabi Irmak da onları durdurmaya çalışacaktır. Kadir ise yeni düşmanını yakalamış ve Eşref'le pazarlık edebilmek için onu masaya sürecektir. Böylece Eşref ile barışabilecek hem de düşmanını eline kan bulaşmadan Eşref'e temizletebilecektir. Çiğdem'in annesi ise Nisan'la konuşacak ve Dinçer'in evinde bulunan şeyi Nisan'dan almak isteyecektir. Çiğdem dosyanın içeriğini öğrendikten sonra Nisan'a karşı da kendini güvenceye alacaktır. İhtiyarın adamı ise Eşref ile anlaşıp onu kendi saflarına çekmek istemektedir. Çünkü çok güçlü biri olduğunu bilmekte, bunu kabullenmektedirler. Ama Eşref'in bunu kabul etmesi için arkasını sağlama alması gerekmektedir. Irmak her yerde Eşref'in nerede olduğunu bulamadığı için biriyle anlaşmıştır. Böylece işlerin daha kolaylaşacağına inanmaktadır. Nisan ise Eşref'i bulamadığı için savcıyla görüşmeye gidecektir. Bu da Eşref'in ortaya çıkmasını sağlayacak ve Eşref'in yerini öğrenecektir. Ama bunu önceden haber alan Kadir ise Eşref'e bir tuzak hazırlayabilmek için orada olacaktır. Çünkü eline geçen bu kozu değerlendirmezse Eşref'in ona ilk fırsatta saldıracağından adı gibi emindir. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.